Her bir yarış biz yenene kadar. Babalar yan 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 Caddede şeklimiz o biçim İtalyan Konuşamam ben sadece Whatsapp 7 24'te trafik FaceTime Online her gün tavanla balyan Bayılabilene değil bayılana ayıran Bana üç gün değil her gün bayranma be Heyran alem bize hayran Şşş sizi kardeş kervana takılan Z hele yaktaş İki çarşaf tek gece iki maaş Kuzenimle oluyoruz ay yaş Bizi çekemeyen anten taksın Aytene söyleyin gemileri yaksın Keyfime eşekler gibi baktım Yaşıyoruz hayatı boşumuz yok Oh, yakalar, hızımızdan nalı alıyor karalar Tribe de bağladı, camlı agalar Hadi agalar, eğlenelim, Rota adalar Roh agalar, bizi yıkamayan adımızı karalar Geçmişi kirlene, kafasını oyalar Hadi agalar, her bir yarış biz yenene kadar Roh yakalar, hızımızdan ne alıyor karalar Tribe de bağladı, camlı agalar Hadi agalar, eğlenelim, Rota adalar Roh agalar, bizi yıkamayan adımızı Kimlenen kafasını oyalar Hadi yagalar Her bir yarış biz yenene kadar ah, siktir Yalanlar basittir Yanan gönlüm değil canım 190'a 50'lik bir lastiktir Asiktir ah, Ben her zaman tektim Konuş konuş dur çektim Hayatım olmuş komediden film Git git lan git demedim mi Allah versin demedim mi Yaktın yine bizi göklere geldik Neyse bugün hakkını verdik Kalıyorum her gün dün gecelerden sıkıldım artık Dalaverelerden yeni bir aksiyona açalım mı yelkenler Ya da gök canım öleceğiz zaten oh, yakalar, hızımızdan ne alıyor karalar Kribe de bağladı camlı agalar Hadi agalar, eğlenelim Rota dalar Oh agalar, bizi yıkamayan adımızı karalar Geçmişi kirlene kafasını oyalar Hadi agalar, her bir yarış biz yakalar hızımızdan ağlıyor karalar tribede bağladı camlı yagalar hadi yagalar eğlenelim rotadalar rof agalar bizi yıkamayan adımızı karalar geçmişi kirlene kafasını oyalar hadi yagalar her bir yarış biz yenene kadar Haklar, bizim ızdan ne alıyor karalar? Kiri beda bağladı, çabluyu agalar. Hadi agalar, eğlenelim. Yok adalar, roh agalar, bizi yıkamayan adımızı karalar. geçmiş bir şekilde ne kafasını oyalar? Hadi agalar. Üst biz yenene kadar Nof yakalar Hızımızdan ağlıyor karalar Tribe de bağladı camluyor agalar Hadi agalar Eğlenelim Rıta adalar Of agalar Bizi yıkamayan adımızı karalar geçpisi kirlenen kafasını oyalar Hadi agalar Her bir yarış biz yenene kadar Babalar yan, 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 yan Caddede şeklimiz o biçim İtalyan Konuşamam ben sadece Whatsapp 7.24'te trafik FaceTime Online her gün Talan'la Valyan Bayılabilene değil bayılana ayran Bana üç gün değil her gün bayranma be Heyran alem bize hayran Rozbas, sizi kardeş kervana takılan Z yaktaş yattaş. İki çarşaf tek gece iki maaş. Kuzenin oluyoruz ay yaş. Bizi çekemeyen anten taksın. Aytene söyleyin yemileri yapsın. Keyfime şekler gibi baktım. Yaşıyoruz hayatı boşumuz yatsın Bu oh, yakalar hızımızdan ne alıyor karalar. Tribe de bağladı camlı agalar Hadi agalar eğlenelim. Rota adalar roh agalar. Bizi yıkamayan adımızı karalar. Geçmişi kirlene kafasını oyalar. Hadi agalar her bir yarış biz yanar ne kadar ne yakalar Hızımızdan ne alıyor karalar Tribede bağlı dış abluyu Hadi agalar eğlenelim Öte adalar rof agalar Bizi yıkamayan adımızı karalar Geç kafasını oyalar Hadi agalar her bir yarış biz yenene kadar Basittir yalanlar basittir Yanan gönlüm değil canım 190'a 50'lik billah Siktir, ha, siktir Ben her zaman tektim konuş konuş dur çektim Hayatım olmuş komediden film git Git lan git demedim mi Allah versin demedim mi Yaktın yine bizi götlere geldik Neyse bugün hakkını verdik Kalıyorum her gün dün gecelerden sıkıldım artık Dalaverelerden yeni bir aksiyona atalım mı yelkenler Ya da göt canım öleceğiz zaten <laughs> Bu, Yakalar hızımızdan ne alıyor karalar Tribede bağladı cabluyu yağalar. oyalar Hadi yakalar her bir yarış biz yenene kadar Noh yakalar hızımızdan nağlıyor karalar Tribe de bağladı canlı yağgalar Hadi agalar, eğlenelim rota adalar Noh agalar bizi yıkamayan adımızı karalar Geçmişi kirlene kafasını oyalar Hadi agalar, her bir yarış biz yenene kadar. dağılıyor karalar tribede bağladı tabloyu agalar hadi agalar eğlenelim rota adalar rof agalar bizi yıkamayan adımızı karalar geç bizi küllene kafasını oyalar hadi agalar her yarış biz yenene kadar Babalar yan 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 Cadde de şeklimiz o biçim İtalyan Konuşamam ben sadece Whatsapp 7 24'te trafik FaceTime online her gün tavanla valyan Bayılabilene değil bayılana ayran Bana üç gün değil her gün bayram Ama ben seyran alem bize hayran Şşş <laughs> Sizi kardeş kervana takılan Z hele yaktaş İki çarşaf tek gece iki maaş Kuzenimle oluyoruz ay yaş Bizi çekemeyen anten taksın Aytene söyleyin gemileri yaksın Keyfime eşekler gibi baktım Yaşıyoruz hayatı boşumuz ya yakalar, hızımızdan ne aralar Tribe de bağladı, camluyor agalar Hadi yagalar eğlenelim, yota adalar Ruh agalar, bizi yıkamayan adımızı karalar Geçmişi kirlene, kafasını oyalar Hadi agalar, her bir yarış biz yenene kadar yakalar, hızımızdan ne aralar Tribe de bağladı, camluyor agalar Hadi agalar, eğlenelim, yota adalar Ruh agalar, bizi yıkamayan adımızı karalar kafasını oyalar Hadi yakalar Her bir yarış biz yenene kadar Basittir ah, Yalanlar basittir Yanan gönlüm değil canım 190'a 50'lik bir lastiktir Asittir ah, Ben her zaman tektim Konuş konuş dur çektim Hayatım olmuş komediden Tülüm git Git lan git demedim mi Allah versin demedim mi Yaktın yine bizi göklere geldik Neyse bugün hakkını verdik Kalıyorum her gün dün gecelerden Sıkıldım artık Dala verelerden yeni bir aksiyonu Açalım yelkenler ya da geç canım Öleceğiz zaten oh, yakalar hızımızdan ne oluyor karalar Kribe de bağladı cabluyu agalar Hadi agalar eğlenelim Öte adalar ruh oh, agalar Bizi yıkamayan adımızı karalar Geçmişi kirlene kafasını oyalar Hadi agalar her bir yarış biz yenene kadar oh, yakalar hızımızdan ne oluyor karalar Kribe de bağladı cabluyu agalar Hadi agalar eğlenelim Öte adalar ruh oh, agalar Bizi yıkamayan kanadımızı karalar, geçmişi kirlene kafasını oyalar. Hadi yagalar, her bir yarış biz gelene kadar. oyalar, hadi yakalar Her bir yarış biz yenene kadar no, Yakalar, hızımızdan nağlıyor karalar Tribede bağladı yeah. camlı yağgalar Hadi yakalar, eğlenelim yeah. Öt ağdalar, agalar Bizi yıkamayan adımızı karalar Geç bizi kirlenen kafasını oyalar Hadi yakalar, her bir yarış biz yenene kadar Babalar yan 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 Caddede şeklimiz o biçim İtalyan Konuşamam ben sadece Whatsapp 7.24'te trafik FaceTime Online her gün tonarla balyan Bayılabilene değil bayılana ayran Bana üç gün değil her gün bayran Ama ben seyran alem bize hayran <laughs> Rozbaş, sizi kardeş kervana takılan Z yaktaş. İki çarşaf tek gece iki maaş. Kuzenimle oluyoruz ay yaş. Bizi çekemeyen anten taksın. Aytene söyleyin gemileri yaksın. Keyfim eşekler gibi baktım Yaşıyoruz hayatı fosomuz yansın. Oh, yakalar hızımızdan ne alıyor karalar. Geribe bağladı camlı agalar Hadi agalar, eğlenelim. Rota adalar oh, agalar. Bizi yıkamayan adımızı karalar. Geçmişi kirlene kafasını oyalar. Hadi agalar, her bir yarış biz yanına. Kalar. Hızımızdan ağlıyor karalar Kribe bağladı tabluyu agalar Hadi yagalar eğlenelim Rota adalar of agalar Bizi yıkamayan adımızı karalar Geçmişi kirlenen kafasını oyalar Hadi yagalar her bir yarış biz yenene kadar Ah yalanlar basittir Yanan ölüm değil canım 190'a 50'lik bir lastiktir Ah ben her zaman tektim Konuş konuş dur çektim. Hayatım olmuş komedi ben büyüğüm, git, git ban git demedim mi? Allah versin demedim mi? Yaktın yine bizi göklere geldik. Neyse bugün hakkını verdik. Kalıyorum her gündün gecelerden sıkıldım artık. Dalaverelerden verelerden yeni bir aksiyona açalım mı yelkenler ya da gök canım öleceği zaten. <laughs> Yakalar hızımızdan ne oluyor karadan? Kiribe de bağladı tablo yağdalar. Hadi yağdalar eğlenelim. Daladı camlı yagalar, hadi agalar eğlenelim. Nöta adalar, rock yagalar. Oh, bizi yıkamayan adımızı karalar, geç biri kirlene kafasını oyalar. Hadi agalar her bir yarış biz yenene kadar. Oh, yakalar, Hızımızdan ne oluyor karalar? tribede bağladı camlı yagalar, hadi agalar eğlenelim. Nöta adalar, rock yagalar. Oh, bizi yıkamayan adımızı karalar, geç kirlene kafasını oyalar. Hadi agalar her bir yarış biz yenene kadar. Babalar yan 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 caddede şeklimiz o biçim İtalyan Konuşamam ben sadece WhatsApp 7 24'te trafik FaceTime online her gün tavanla balyan Bayılabilene değil bayılana ayran Bana üç gün değil her gün bayram Baba şeyran alem bize hayran Rojbas, sizi kardeş Kervana takılan hele yaktaş iki çarşaf, tek gece iki maaş Kuzenimle oluyoruz ay yaş Bizi çekemeyen anten taksın Ayten'e söyleyin gemileri yaksın Teysime eşekler gibi battım Yaşıyoruz hayatı paşamız yansı oh, yakalar, hızımızdan ağlıyor karalar Tribe bağladı tabloyu agalar Hadi agalar, eğlenelim Rota adalar, ruh oh, agalar Bizi yıkamayan adımızı karalar Geçmişi kirlene kafasını oyalar Hadi agalar, her bir yarış biz yenene de kadar no yakalar hızımızdan ne alıyor karalar tribe de bağladı canlı yağalar hadi yağalar eğlenelim rota adalar rof agalar bizi yıkamayan adımızı karalar geçmişi küllene kafasını oyalar hadi yağalar her bir yarış biz yenene kadar Yalanlar basittir Yanan gönlüm değil canım 190'a 50'lik bir lastiktir Asiktir Ben her zaman tektim Konuş konuş dur çektim Hayatım olmuş komediden Tülüm git git lan git mi Allah versin demedim mi Yaktın yine bizi göklere geldik Neyse bugün hakkını verdik Kalıyorum her gün dün gecelerden Sıkıldım artık dalaverelerden Yeni bir aksiyona açalım mı yelkenler Ya da geç canım öleceğiz zaten yakalar hızımızdan ne alıyor karalar tribe de bağladı camlı yağalar hadi yağalar eğlenelim yota adalar ruh oh, agalar bizi yıkamayan adımızı karalar geçmiş kirlene kafasını oyalar hadi yağalar her bir yarış biz yenene kadar yakalar hızımızdan ne alıyor tribede bağladı camlı yağalar hadi yağalar eğlenelim yota adalar ruh oh, agalar bizi yıkamayan adımızı karalar geçmiş kirlene kafasını oyalar hadi yağalar her bir yarış

Yakalar hızımızdan ne alıyor karalar siride bağladı cımbulu yagalar hadi agalar eğlenelim dört adalar rof oh, agalar bizi yıkamayan adımızı karalar geç bir kafasını oyalar hadi yagalar her bir yarış biz yenene kadar ne oh, yakalar hızımızdan ne alıyor karalar siride bağladı cımbulu yagalar hadi agalar eğlenelim dört adalar rof oh, agalar bizi yıkamayan adımızı karalar